Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bu rünler hakkında şu an e, yeni aklıma gelen bazı şeyler var. Mesela aslında biz bu rünleri hepimiz birleştiriyoruz ve istiyoruz ki hepimiz en yüksek ve en güzel rünü elde edelim. Ama her zaman e, şansımızın yaver gitmediği zamanlar oluyor. Yani mesela aslında e, ben burada e, sarı yapayım diye üç tane turuncuyu birleştirdim. Bir tane daha birleşim yaptım. E, onda da yine bana maalesef e, farklı bir sarı rün verdi. Onu da göstereyim size. Birleştirme yapmadan önce ne olduğunu göstereyim size. Hezimet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi maalesef istediğim tarzda bir ürün olmadı. Şimdi size rün konusunda şöyle bir tavsiye vereceğim. Şimdi bu rünleri geliştirmek ve bizim e, her şeyi yoluna sokmamız bayağı bir zaman alacak. Çünkü bu e, rünleri açmak için bile bayağı bir çizim gidiyor. Sadece üst tarafı açmak için e, kırk K e, çizim istiyor. Yani silah, kask, e, ondan sonra üniforma ve ayakkabı, bunlar için kırk K istiyor. Alttaki üç tane aksesuar kısmını da açmak için yirmi sekiz bin üç yüz yetmiş beş tane şema istiyor. Şimdi burada e, önemli olan şey arkadaşlar, bence illaki sarı yakalayacağım diye uğraşmayın. Yani elinizde turuncu bir rün varsa ve tek tip bir rünse siz e, ona odaklanın. Çünkü her seferinde e, neyle neyi birleştirirseniz birleştirin, verdiği rün resmen karambol. Yani mesela benim o e, üç turuncunun içinde bir tane e, işte istediğim gibi tek tip e, araç olsaydı ben kesinlikle o rünü geliştirirdim. E, ve hatta e, şöyle bir şey, e, birleştirdiğim rün e, aynı şekilde verme ihtimali de var. Mesela aslında ben aksesuar kısmını açmadım ama ben de aksesuar kısmına ait bir tane e, böyle bir rün var. Karışık rünleri oyma yaparak hani özelliğini elde etmek, yani maxları yakalamak çok sıkıntılı bir durum arkadaşlar. Hele bir de e, düşünsenize, şuna bakın. Tüm askerlerin kuşatması, piyade, savaşçı, araba, nişancı, zombi, çevre uzmanı. Yani bir de bunların içinden e, yakalamak için uğraşacaksınız. Bu da ayrı bir sorun, sıkıntı yapıyor. Yani o yüzden yüksek rün elde edeceğim derken kesinlikle elinizde tek tip e, turuncu bir rün varsa ve sizin e, askeri biriminize ait bir rünse bunu asla e, yani yükseltmek için uğraşmayın. Bence onu kilitleyin. E, yani onun üzerine yoğunlaşın. E, o şekilde yapmanız sizin için çok daha karlı bir durum olacak. Şimdi ben de e, şöyle bir durumda var. Bu ürünün gerçekten gelmesini istiyordum. Kuşatma saldırısı olarak bana ekstradan yüz elli saldırı verecek. Yani gerçekten müthiş bir rakam. Ama tek tip bir ürün e, yakalamak için ben şimdilik bunu saklı tutacağım. Çünkü daha aksesuar kısmını açmama da benim e, daha bayağı bir zamanım var. O yüzden ben bu ürünü şimdilik tutuyorum. Parçalamıyorum ve de geliştirmiyorum. Yani geliştirmemin de bir anlamı yok zaten. Yani şu an bunu geliştirsem, max özellik bile yakalasam zaten aksesuar kısmına, kısmına takıldığı için yani ben bunu takamayacağım. Yani o yüzden şimdilik e, bunu tutuyorum. Eğer e, turuncu renkte e, bir tane bu şekilde bir e, evet keskin kılıç gelirse yani onu değiştirebilirim. Yani en azından çoklu asker tipindeki e, ründe istediğim özellikleri yakalama ihtimalim tek tip olan e, turuncu ründe çok daha fazla. Yani o yüzden zaten ne kadar bir fark edecek? yüz elli neymiş, şunun şeyine bakalım. kırklık bir e, saldırı farkı olacak. E, yani e, diğer riski almaktansa hani e, çok daha Bence makul bir sebep. Ee, öbür türlü e, mesela bu da benim e, çoklu bir asker tipine ait bir ürün. Şimdi benim burada bakın arabası, savaşçısı, nişancısı, hasarı, e, zombisi, e, ondan sonra e, işte bazı asker birimlerinin hususi onlara çıkan e, tekli askerleri. Şimdi ben burada e, iki tane istediğim özelliği yakaladım. Biri tiran zararı, öbürü modifiye aracının hasarı. Şimdi benim burada yakalamayı istediğim ne kaldı? Tüm askerlerin zarar artışı sekiz. Bunu da yakaladığım zaman iki tane kalıyor. Şimdi benim bunda yakalamaya e, çalışacağım e, şey e, ya e, tiranın işte max canı ya da e, barış elçisinin max canı. Çünkü e, barış elçisini e, savunmada kullandığımız için onun zararının yüksek olmasının e, pek bir önemi yok. Zaten e, onun canının yüksek olması zarar olmasından çok daha iyi diye düşünüyorum. Avcı askere çok fazla e, önem vermiyorum. Çünkü yeşil madde istiyor. Ha, önemsiz bir asker değil. Bakın çok güçlü bir asker. Ama e, ikinci bölgeli askeri olsa ve ikinci bölgenin askerini üretsem anca onu kitlerim. Yani ikinci bölge askeri üretesiye kadar da şu an benim e, çıkaracağım bütün ürünlerde ben de tiran, e, ondan sonra bütün askerlere etki eden işte modifiye aracının hasarı, işte tüm askerlerin zarar artışı, barış elçisi canı, bunlara önem veririm. Ama bu üründe e, o diğer söylediğim üç tane özellik, mesela aslında tiran zararı, işte modifiye aracının hasarı ve tüm askerlerin hasarını yakaladığımı düşünelim. Şimdi ben burada mesela bana bulamadım. <laughs> Gözümün önünde kesin de bulamadım. Mesela bakın burada araba, kuşatma, saldırı ya da can. Yani bunlara e, şey yaparım. E, gelirse e, kitlerim. Burada altmış altılıklar var.
Hı. Tiran'ın kuşatmayla alakalı altmış altılık bir değeri yok maalesef.
Darkness fade. I wanna see your face.
Olsaydı onu seçerdim.
Darkness fade.
Yani o gelseydi kesinlikle kitlerdim.
I wanna see your
Ama o yok maalesef. Tabii olsaydı iyi olurdu. Onun yerine dediğim gibi işte, ee, burada, ee, araba kuşatma atak ve araba kuşatma H P. Mesela ben o diğer iki, e, boşluğa bunlardan birini yakalarsam kitlerim. Çünkü bu, e, saldırı ürünü olduğu için her ne kadar savunmada bu değerler benim işime yaramasa da, e, yani saldırıda kesinlikle ben bu şekilde yaparım. Bu ürünler aslında göründüğü kadar basit değil. Tek videoda bitiririm diyordum ama yani saldırı üzerine ürünler, savunma üzerine ürünler de var. Şimdi burada e, yani savaşçının da, nişancının da, aracın da kendine ait ürünler var. Ya bu ürünler hakikaten çok uğraştıracak bizi. Öyle düşünüyorum. Şimdilik bahsetmek istediğim şeyler bu kadar arkadaşlar. Ama bu ürünler gerçekten de güzel oldu. Tabi biraz düzenleme ihtiyacı var ya. O da ayrı bir mevzu.